Buyurun.
Yani ben aslında bu çocuğu bırakın gibi düşünmüyorum. Onlar da en başına bakıldığı zaman bir şey yapmıyorlar. Yazıyorlar adını. Yazılabilir. Ben Mustafa Kemal'in haklı olduğunu düşündüğünden ziyade gerçekten dün akşamki konuşmalarda konseptle alakalı kafasında bazı tam oturmayan şeyler ve yanlış algıları olduğunu fark ettim. Yani o evet çok iyi hazırlanmış. Geçen sene sezonlarda da katıldığında aynı şeyi yaşamış. Vesaire vesaire. Diyor ki şöyle bir cümlesi var. Zaten Mustafa Kemal o cümleyi kurduğunda dedim ki "Ay Mustafa Kemal sen hakikaten yanlış anlamışsın. Abi benim geçen sezonda da öyle oldu. Bir rahat Survivor geçiremedim ki ben" diyor. O istiyor ki gym'de, salonda, işte sahada neredeyse hazırlanmış, gelmiş. Atışlarda işte çok iyi sayılar alacak vesaire, parkurları yıkacak. Survivor'a da hazırlanmak yetiyor. Dolayısıyla Mustafa Kemal de iyi bir yarışmacı olduğu için rahat bir Survivor geçirecek gibi bakıyor olaya. Çok yanlış. Zaten bu cümle hani baştan sona yanlış. Şuraya kimi oturtsak, bütün yılları düşünelim. Hangi yarışmacıyı oturtsak şampiyonlar dahil olmak üzere çok rahat Survivor geçirdim. Furkan mis gibiydi ya, tertemizdi. Gittim, maçımı aldım, çıktım geldim. Çok teşekkürler Acun abiye, çok rahattı Survivor diyecek bir kişi bulamayız zaten. Yani Mustafa Kemal istediği kadar iyi olsun. Farklı bir senaryo, herkesin farklı senaryosu var Survivor'da. Bunu anlaması lazım. Mesela iyi olup sürekli yazılanlar ama iyi olduğu için kalanlar. Kötü olup sürekli yazılanlar ama yine kalanlar. SMS varken bu oluyordu. Bu da çok ağır, bakma yani mesela ben söyleyebilirim ki bu da insan üzerine çok yük. Hem performansın çok kötü, seni istemeyen bir grup insan var adada. Hem yazılıyorsun, sürekli potadasın ama sürekli potada olduğun halde ve arkadaşların senin çoğunluk arkadaşın diyelim gitmeni istediği halde sen adada kalıyorsun. Mecbursun. O şimdi ne desin o yarışmacı? Çıkmıyorum ben, oynamıyorum mu desin. Mesela şu anki yarışmacılardan Begüm, tamam çoğunluk Begüm'ün ismini yazmıyor ama çoğunluğa çok yakın, yani neredeyse adanın %50'si sorsak Begüm gitsin der. Sedalar tarafı der. Onun sinyallerini de alıyoruz. Şimdi Begüm ne yapsın? Ben zaten beni yazacaklar, çıkmıyorum maça mı desin yarın. Bu da bir senaryo. İyi olup yazılmak da senaryo. İyi olup adının aylarca çıkmaması da senaryo. Sedalar hatırlayalım. Çıktığı anda adaya veda ediyorlardı ama çıkmadan geliyorlardı. Ya da yani Mustafa Kemal gibi iyi olup potaya çıka çıka, hele ki performans sezonunda Mustafa Kemal'e çok artı. Onun kafasındaki hayal ettiği Survivor ancak yani rahatlık seviyesini maksimize edebileceği Survivor SMS'in olmadığı bence Mustafa Kemal'e çok büyük artıdır. Çünkü çok kendini iyi ifade edip halka geçen bir yarışmacı olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla performansında kendini orada savunabiliyorsan öp başına koy Mustafa Kemal demek isterdim. Yani senin için olabilecek en iyi Survivor buyken hala ben bir rahat Survivor geçiremedim ki abi. Yani bu nasıl bir perhiz nasıl lahana turşusu? Konseyde zaten şuradan anlıyorum. Bak kaç tane konsey izledik. Herkes ismi çıkıyor. Acun Bey söz veriyor değil mi? Ne hissediyorsun? Konuşmayacağım abi ben. Yani sistem bu değil. Gerçekten diyorum, SMS olsa ilk hafta giderdi Mustafa Kemal. Konuşmazsan konuşma der seyirci yani. Ne diyecek orada? Hani ilk yazılan mısın, son yazılan mı olacaksın? Bilmiyorum. Ben Mustafa Kemal'in kafasından ne geçtiğini anlayamadım.
Buyursunlar.
İş ararsın mesela, tamam mı? Bir iş ararsın. Günlerdir iş ararsın. Ya dersin ki bir ekmek parası bir şey bulayım falan filan. En sonunda seni bir iş görüşmesine çağırırlar, tamam mı? Görüşürsün böyle, oturursun karşılıklı. Adam sana, karşındaki adam işveren sana şeyi anlatır veya insan kaynaklarından bir insan. Der ki sabah 9'da mesai başlar, akşam 6'da biter, hafta sonları çalışmazsın. Yemeğini şirketten verirler, atıyorum şimdi. İşte maaşta şu kadar verirler, 10 lira verirler. Akşam 6'da servis vardır. Dersin ki süper, tamam. İmza atarsın, başlarsın işe. İkinci gün işe 10'da gidersin. Der ki sana müdür hayırdır? Ya 9 çok erken, 9'u nereden buldunuz? Ben 10'da gelmek istiyorum dersin, tamam mı? Üçüncü gün 5'te çıkmak istersin. Derler ki sana ya 6'da çıkıyoruz. Ya ben 5'te çıkacağım ya işim var dersin. Ben servis kullanmıyorum, bana servis parasını yollayın dersin. Yani anlaştığın işle ondan sonra bahsettiğin durum bambaşka bir şey olur. Tamam, Mustafa Kemal'in durumu böyle. Mustafa Kemal Survivor'ı biliyor. Survivor'daki durumları biliyor. Durumlar yani şartlar ortada. Ama geliyor, ben yazılamam, ben çizilemem, ben şöyleyim, ben... Hayır kardeşim, Survivor'ın kuralları var. Geldiysen o kurallara göre hareket edeceksin. Seni bir basketbol maçına alırlarsa basketbol kurallarına göre hareket edersin. Futbol maçına girersen futbol kurallarına göre hareket edersin. Arkadan hareket yaparsan sarı kart görürsün, ikinci yaparsan kırmızı kart görürsün, değil mi? Futbolun kuralları var. Şimdi Survivor'a geldiğin ortamında bir kuralları var. Bu kurallar nedir? Bu kurallar kalabalık olan kişi toplanır seni yazar. En iyisin diye sana yazılamaz deniyor mu sene? Denmiyor. Kaptanlar yazılamaz deniyor mu? Denmiyor. Yazılabilirsin. Demek ki sen oyunun kurallarına göre oynayacaksın. Avantajların da var. Hanzade'nin dediği gibi. SMS yok bir kere. İletişimi zayıf olan bir yarışmacısın belki ama SMS'in olmaması, gücün kuvvetin de yerinde olması seni potalardan çıkarır. Sen burada Acun abinin dediği gibi bir kahramanlık hikayesi yaratabilirsin. Belki 15 tane potaya girip 15 potanın sonunda final görürsün. Finalde herkes senden çekinir. Herkes Mustafa Kemal'le yarışmaktan korkar. Bunları niye düşünmüyorsun? Geliyorsun, ben yazılamam. Yazıldı mı oyun bozanlık, oyuna çıkmıyorum. Ertesi gün bakın göreceksiniz dağlara taşlara atarım gibi söylemler. Ondan sonra başka şeyler. Yani oyunun kuralına göre oynamama taraftarısın. Şimdi Sercan'ın yaptığını hak vermiyor. Bu bambaşka bir konudan bahsediyorum. Mustafa Kemal'in genel tutumundan bahsediyorum. Benim de notlarımda vardı. Mesela ya dün akşam değil ondan önceki akşam konseyde 7-7 çıkıyor oylar. Evet Mustafa Kemal ne diyorsun? Konuşmak istemiyorum. Orası senin konuşman gereken bir platform. Konuşmak istemiyorum diyemezsin. Peki diyor Acun abi yine, tamam mı? Tamam konuşma sen diyor. Sonra aday çıkıyor. Artık konuş değil mi? Hani artık aday çıktı. Konuşmak istemiyorum. Böyle mi geçecek Survivor? Ya bu bir show programı, bu bir televizyon programı. Kendini anlatman lazım. Bize bir şeyler söylemen lazım. Demen lazım yani. Bak Sercan %40'la performansla yarışıyor. Yazıldığı için bir şeyler söylüyor adam. Sen %57 ile yarışıyorsun. Madem çok haklısın. Konuş, anlat, haksızlığa uğradım de, bir şeyler söyle, nasıl yazarlar beni de vesaire bir şey konuşmak istemiyorum. Böyle olmaması lazım. Yani show programına show programı gibi bakmak lazım. Oyunun kurallarına, oyunun kurallarına göre hareket etmek lazım. Çok da iyi bir insan. Ben size söyleyeyim yani Mustafa Kemal Kurt gerçekten yani Melek gibi de bir çocuk bu arada. Çok gücü kuvvetli yerinde ama ben kavga etmesine bile şaşırıyorum orada. Çok düzgün, çok iyi bir insan ama maalesef iletişim problemleri, maalesef bazı konularda anlamada kıtlık çekiyor. Onları düzeltmesi lazım. Bir şey daha söylemek istiyorum. Yani dün akşam dedi ya herkesle iyi geçiniyorum diyor. Yani herkesle iyi geçiniyorum deyince herkesle iyi geçinmiş olmuyorsun Mustafa Kemal. Bak ne diyor Özgür? Hastayım 2 gündür bana geçmiş olsun bile demiyor. Bu insani bir şeydir değil mi? Belki atlamışsındır, görmemişsindir bir şeydir ama herkesle iyi geçinmek aslında bir insana geçmiş olsun da diyebilmektir. Onu sadece rakibin, onu sadece karşıt bir insan gibi görmemektir. İyi geçinmek ne demek biliyor musun? Seni yazanla bile yeri geldi normal şekilde sohbet edebilmek demektir. Sen bunları yapıyorsan iyi geçiniyorum demektir. Yani senin iyi geçiniyorum demenle olmuyor bu işler. Bunları çözmesi lazım.
Konseyde konuşmama kısmı bence gerçekten çok önemliydi. Çünkü belki seyircilerimiz niye konuşsun, iş işten geçmiş yazılmış zaten diyecektir. Ama unutmayalım ki biz televizyondan izlediğimiz için herkesin birbiriyle ilgili fikrini biliyoruz. Ama mavi takım kırmızıların içinde ne olduğunu hiç bilmiyor. Her zaman konseyde öğreniyor. Yani mavi takımdan yarın bir gün takımlar karışacak. Belki adamlardan iki tanesi, üç tanesi seni çok haklı bulacak. Mustafa Kemal'in hakikaten ne üstüne gidildi diyecek. Konseyde kendi derdini değil seyirciye artı mavi takıma da anlatacaksın. Bu performans senesinde takımların karıştı diyor ya, beni grubun içine almıyorlar, herkes arkadaş olmuş. Sen şimdiden kendini iyi ifade edersen yarın bir gün karıştığında oranın iki tane en güçlü adamı abi senin hakikaten ne hakkın yendi der. Gelir bir birlik olursun. Bugün senin karşındaki adamı sen onlarla potaya sokarsın. Ama Mustafa Kemal de tekrar söylüyorum hiç bu öngörü de yok. Yani bu stratejiyi yapacak bir iletişim şey de yok. Belki dediği gibi insan çok sporcu olduğu için hani o maça çıkmak gibi düşünüyor. Ben hazırsam, yeteri kadar güçlüysem, atışım yeteri kadar iyiyse bu maçı da alırım. Ama değil işte maalesef orası gerçekten Acun Bey'in dediği gibi rugby maçı değil.
<laughs> İzcilik kampına mı geldin diyor ya Acun abi.
Şimdi Mustafa Kemal'in elinde öyle kozlar var ki bu Survivor'da.
Kamp hiç değil.
Eğer doğru edebiyatı yapabilecek durumu olsa inanılmaz yerlere gidebilir. Çünkü malzeme dolu. Hepsini kullanabilir. Yani şu anda Mustafa Kemal'in elindeki malzemeleri Hakan Hatipoğlu'na verin. Survivor'ın kahramanıydı şu anda Hakan Hatipoğlu. Ama Mustafa Kemal bunu kullanamıyor. Hayatta değişmeyen tek şey değişimdir. Yeniliğe açık olmak lazım. <coughs> Her an yeni bir şey olduğu bu varlık aleminde katı kurallar ve tek düzlem üzerinden yaşayamayız. Alex de Souza'ya dediler ki futbolculara ne tavsiye edersiniz? Kitap okusunlar dedi. Tabii ki Mustafa Kemal bu dünyaya savaşçı ruhuyla gelmiş bir adam. Ben hissediyorum. Herkesin bazı görevleri vardır. Mustafa Kemal'i orta çağda bir tane savaşa gönderin. 20 kişiyi birden alt eder geri gelir. Öyle bir adam. Entrikalarla işi yok. Ama Survivor'da böyle bir oyun değil. Yani Acun abi şöyle dedi. Senin itiraz ettiğin şey oyunun kuralı. Oyunun kuralına itiraz edemezsin. Yani tek düzlem üzerinden para çok amal. Giderim, sayımı alırım, en güçlüyüm, kimse beni yazamaz. Öyle bir sistem yok ki abi burada. Orada yazılmalar oluyor, anlaşmalar oluyor. Mustafa Kemal'in buna ayak uydurması lazım.
Yani çok yazık aslında, çok elinde donesi var ama hiçbirini kullanamıyor. Bu şekilde yitip gitmesine ben de üzülürüm. Yüreğinde ne kadar saf ve temiz bir adam olduğu belli ama sert mizacından biraz ödün vermesi gerekiyor diyoruz efendim. Survivor Ekstra kısa bir reklam arasına gidiyor.